Ne olur beni bırakma. Ne olur.
Boran'ın dul karısına yaptıkları bütün milletin dilinde. Rezil kepaze oldular.
Alboraların hanım ağası benim, Sadakat Albora.
Ne demek ben size yaşamayı öğrenecek ya?
Kendi mutsuzluğunu benden çıkartma. Ben sen değilim.
Kesin bilgi mi? Evet abi. Her şey planladığımız gibi olacak. Çok dikkatli olun Kadir.
Pazartesi gününün en sevilen dizisi Uzak Şehir'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Gelecek bölümde Cihan abisi için hayatını riske atarak ona böbreğini vermek için ameliyata girecek. Dizinin sevenleri de bu duruma bir hayli isyan ediyor. Aslında bu isyan şu ana mahsus değil. Boran'ın diziye dahil olduğu ilk andan beri devam etmekte. Tabi burada seyirciye de hak vermek gerekiyor. Çünkü ikinci sezon başlarken herkes Cihan ve Alya'yı artık gerçek karı koca olarak göreceğini düşünmekteydi. Bu durumun önündeki en büyük engel de Boran olunca tepkiler fazlasıyla yükseldi. Ancak şuna değinmek gerekiyor. Eğer dizinin reytingleri bu kadar yüksekse bunda en büyük pay Cihan ve Alya birlikteliğini görmek isteyen izleyici sayesinde. Yani beklenti reytingleri yükseltiyor. Alya ve Cihan gerçek karı koca olsaydı emin olun ki dizi bu reytingleri almaya devam edemezdi. Bu yüzden Boran'ı diziye dahil ederek Alya ve Cihan birlikteliğini biraz daha ertelemek istediler.